Dün e, felsefe öğretmenimiz Derya Duran hocamın çalışmalarıyla başladı. Tasarım Beceri Atölyesi'nde e, boyama yaptılar, e, tabaklar boyadılar. E, bugün yine Aynur Doğan hocamın Ebru çalışması olacak. Bizim müzik çalışmalarımızı arkadaşlarımız sergileyecekler. Dünden beri çalışıyorlar sadece. Bir günlük çalışmayla bugün buradalar. E, aynı zamanda dokuz C sınıfından Öykü Gültekin, on F sınıfından Lin Sado arkadaşlarımızın da evlerinden getirdikleri resim çalışmaları var. Onları da alkışlayalım. Bizi bir görsünler. Gelin öğretmenleriniz de sizi görsünler. Öykü Gültekin, Lin Sado. Evet, e, umarım onlar da ileride belki de kişisel sergilerini açacaklar. Teşekkür ediyorum, kırmadılar, geldiler. Evet, şimdi bugün için dokuz B sınıfından Berfin ve dokuz F sınıfından Berkay sunuculuk yapacaklar. E, dün konuştuk onlarla da, hepsi son anda belli oldu. E, umarım keyifli bir saat geçiririz. İyi eğlenceler. Alkış bu kadar mı?
Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenci arkadaşlarım ve kıymetli misafirler. iki bin yirmi iki bin yirmi bir Eğitim Öğretim Yılı Ayten Kemal Akınal Anadolu Lisesi tarafından düzenlenen Kültür ve Sanat Etkinliğimize hoş geldiniz. Programı arz ediyorum.
Hayatta musiki lazım değildir. Çünkü hayat musikidir. Musiki ile alakası olmayan mahlukat insan değildir. Musiki hayatın neşesi, ruhu, süruru ve her şeyidir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk.
Şu an içinde bulunduğumuz pandemi sebebiyle maalesef ki her şeyden uzaklaştık ve bu bizleri içine kapanık birer bireye dönüştürdü. Sanki koala gibiyiz çünkü çok hareket edemiyoruz. Koala nasıl bir ağaca tutunuyorsa bizler de ağaca tutunur gibi evimize tutunduk. Kozasının içinden çıkamayan bir tırtıl gibiydik. Kelebeğe dönüşemedik. Birçok insan pandemi sürecini böyle tanımlıyor. Umarım az da olsa bu süreci değerlendirip faydasını gören, gören bireyler olmuştur.
Eğitim refah anında bir süs, felaket sırasında bir sığınaktır. Şimdi sizlere on F sınıfından Emre Cihan arkadaşımızın kendi bestesini piyano ile icra etmesi için kürsüye davet